Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Bursa Şubesi tarafından Bursa Crown Plaza'da düzenlenen panelde derneğin yirmi beşinci Kuruluş Yıldönümü etkinlikleri kapsamında konuşmacı olarak katılan Mesut Toraman, gündemdeki torba yasa ve Ermenek'te yaşanan maden faciasına değindi. Sorunun geçici çözümler kurbanları olarak nitelendirdiği Ermenek faciası ile Soma'dan ders çıkarılmadığı vurgusunu yapan Mesut Toraman, bürokrasi ve siyasi otoritenin konu hakkında detaylı bir çözüme gidilmesi hususunda hassasiyet göstermesi gerektiğini, iş güvenliği konusunun ne kadar önemli olduğunu, bu durumu iş güvenliği uzmanları ve bu işe gönül verenler olarak siyasi otoriteye tekrar tekrar ve yüksek sesle birlik içinde hatırlatması gerektiğini, parasını işverenden alan iş güvenliği uzmanlarının bundan sonra bakanlık nezdinde oluşturulacak fondan pay almalarının, yani ücretlerin ödenmelerinin denetlemeler esnasında kararlarını daha bağımsız ve güçlü vermelerini sağlayacağını yineleyip, bu hususta Başbakan Davutoğlu'nun denetimciler denetlemeye gittiği yerde çay bile içmemeli sözlerini ben öyle umuyorum, Başbakanımızın bu sözlerinden bahsettiğimiz fonun kurulup uzmanların da ücretlerini bu yolla alacağını düşünüyorum diyerek konuşmasını tamamladı.
Ve yine büyük işletmede de çok tehlikeli sınıftaki yerlerde tam süreli uzman bulunması yönünde de bir iyileştirme bu önümüzdeki hafta bekliyoruz ama bekliyoruz. Önümüzdeki hafta olur, bir sene sonra olur onu bilmem. Ama dün Başbakanlığa gittiğini duydum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. İnşallah bu süre artırımları artar. Devlet denetler. Buraya gönderdiğin uzmanın parasını da işverenden almaz. Sen parayı işverenden al, sonra git o işvereni bakanlığa şikayet et, ihbar et. Böyle bir şey mümkün değil. Parayı veren düdüğü çalar.
Panelin son bölümünde katılımcıların sorularını yanıtlayan Mesut Toraman, artık annelerin iş kazaları nedeniyle dökülen yaşlarının dinmesi temennisiyle etkinlikten ayrıldı.